Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Erva ile birlikte iki şut play games oynayacağız. Şimdi Erva, kendini tanıtmak ister misin?
İstemem.
Tamam, istemiyorsan videoya başlayalım. Şimdi gel bak. iki, yedi, okey. Şimdi ben seçeceğim videonun sahibi olarak. <laughs> Ee, bu olsun.
Öf, neyse.
<laughs>
Ha, yapacak bir şey yok dostum.
No. Bu olsun.
Çok güzel. Az önceki sıralamayı yapıyoruz farkındaysan.
Yo. Ha evet ama azıcık işte hadi.
Ama lütfen bu arayı seçme.
Arıyı seçeceğim. <laughs>
Ee, ne seçeceğim?
Arı.
<laughs> Ne seçsem ki şimdi?
<laughs> Arı vız vız. Hadi sen seç.
Öyle hemen de aklıma gelmiyor.
Ya dur, aklıma başka bir şey geldi benim.
Hmm. Oğlum şu an hiç aklıma bir şey gelmiyor.
Hadi ya.
Oğlum ne seçeceğimi hiç bilemiyorum.
Ya bak sana bir tane öneri vereyim mi?
Hı.
Şunu seç.
Hayır. Çek elini. Çek.
Ya oğlum hadi.
Çek. Lan çeksene elini.
Allah Allah. La çek. Heh.
Bunu istiyorum.
Allah aşkına ben de bunu seçeceğim.
Allah Allah. Ah, be, be, bekle.
Ne oluyor be?
<laughs> Orada çok güzel bir şey vardı. Allah'ım inşallah benden başlar.
Olsun. Onu sen nasıl seçeceksin? Oo, aa.
Yes, benden başlar.
Ya az önce benden başlamıştı. Neyse.
Oo, çok güzel bir yerdesin.
Oha. Çok güzel. Aman boşver, ne yapabilirim ki? Ya oğlum o girerdi zaten.
Bu da girmeseydi var ya üzülürdüm.
Bak bu gerçi bu girer belki. Ama bu, bu girmez bence bir yere.
Evet. Oğlum ben ne kadar böyle kutu ayarlıyorum lan. Aa, bu ne lan?
<laughs> Aa, yapamadı. Ya senin ben topu bırakacağın yere tüküreyim ya. Bu ne?
<laughs>
Ya ben bunu nereye sokacağım? Oo!
Ne oldu lan?
Ya hayır. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir şey daha yapacağım.
<clears throat>
Şöyle şunu şöyle atsam. Dur. Bunu böyle yapacağım. <gasps> Oo!
Oha!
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 <laughs> Lan niye hepimiz birden oha demeye başladık?
<laughs> Hiç beklemiyordum.
Ben de.
Oha çok iyiydi.
Oha!
<laughs>
Oha! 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 Oha!
Dur gel.
Level C beş baba.
Bak var ya ben de rekor kırdım geçen. Hatta bugün. yüz elli mi ne yaptım? yüz elli beş hatta yüz elli altı yaptım. Ah.
Anam. Oğlum sen nasıl böylesin? Benim ayarlamam çok kötü.
Ya hayır. Ay yarın çok kötü.
Ayarlamam çok, zamanlamam çok kötü.
Sen işte ayarlama. Ya.
Oğlum.
Ya ne oluyor?
Kanka. Tabletine dua et.
Neden? <laughs> Winner one.
Yoksa birazcık daha devam edebil devam etseydik tabletine abone olmasını konuşurduk.
Ben kazandım.
<laughs>
<laughs> Hadi hadi devam. Aa bak bu yine şans oyunu geldi. Ben başlıyorum. Evet işte bu. Bismillah. Oh.
Oh.
Bismillah.
Allah'ım.
Ortalara hiç gidesim yok biliyor musun? Aa, işte bu.
Seni var ya.
Sü. <laughs> Aynen kanka, sana annen ağzına. Hadi hadi başlıyoruz gel. Oo, daha sıfırsın sen.
Allah kahretmesin.
<laughs> Bu arada mavi olan benim arkadaşlar. Kırmızı olan Erva.
Allah Allah. <laughs>
Allah Allah. Aa, çok iyi.
Yok ya.
<laughs> Oğlum çok kötü yerlere gitti benimki.
Yok ya.
<laughs>
Allah kahretmesin.
Aa, wasabi geldi.
Bu küfürden sayılıyor mu? <laughs> Ha tamam.
Hayır.
Allah senin bin belanı versin.
Hayır Erva sus. Senin. Bir dakika, az önceki bana mı dedin?
Hayır.
Ha, aferin.
Oyna dedim mal.
Aferin. Ya bak.
Oğlum.
Hayır, hayır, hayır. Ne yapıyorsun?
Oh bak güzel.
Görenler şüphelenecek misin?
Durdu. <laughs>
<gasps> Ya nasıl?
Wow. Ne kadar da yetenekliyim aşk o.
Ya bak ben böyle işe tüküreyim ya.
Ben.
Ya şuna bak.
on üç doksan, on üç doksan, on üç doksan.
Dokuz.
<laughs>
<laughs> Oğlum. Kanka. Sakin ol istersen. <gasps> Aha, sarı pembe sarı.
Aha. Ten rengi pembe, gözler kapalı, az gülüyor.
Sarı pembe sarı. Dur. <laughs> Aynen ağzı geliyor sarı.
Ten rengi pembe, sarı, az gülüyor. Bu muydu lan?
Ağzı hayır, bence ağzı girmiyordu. Neyse.
Ağzınız. Aa. Gülüyordu yani.
Gülüyor muydu?
Evet.
Aa!
Ben daha çok yakınım aşkım.
Ya. <laughs> O altmış.
İkimiz altmış altmış.
Oha aynıyız.
Çek lan.
Aferin.
Tamam lan böyle böyle.
He. Ya ben solam kanka, ne diyorum? Heh.
Tamam gel o zaman diğer elle yapalım.
Heh, aferin. Gel gel devam.
Oğlum ne oluyor lan, deprem oluyor.
Devam ki.
Şaka.
Aa!
Yes. Aa. Miau.
<gasps>
Ya.
Oo.
Oğlum bu ne?
<laughs> Oh.
Heh.
<laughs> Oh.
Aa ikimiz aynı.
Baga girdi. Ben. Yes. Ya hayır. Yes, ben kazandım. Oy baksana nasıl da koymuşum ya. <laughs> Neyse. Oo on bir. on bire dört. Aa, final round.
Oğlum ne ara geldin lan falan?
Ne geldi harbiden.
Oğlum, üzüm kay.
Herkes kendi sesini ezberlesin. Elma, şey, Hindistan cevizi, armut.
Hmm. Dur, ben başka sıraları ezberledim sana sormadan. <laughs> Hmm.
Yes. Herkes ezberlediği sırayı yapsın, tamam mı?
Bilmiyorum.
Öf ya, ben bilmiyorum ki.
<laughs> Ben de ezberledim kanka, ne bekliyorsun? Oo, en kolay geldi.
Lütfen, lütfen söyle.
Veremem. Hadi seç beni. Doğru.
Yes.
Evet doğru. <laughs> Kazandık. Çak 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 çak. Bravo. Oh, kolumu vurdum.
İkimiz de kazandık. <laughs> Nasıl vurdun?
Oo, ben kazandım yine de. Bam bam. Hadi gel bir tur daha oynayalım. Ama bak bu, bu sefer üç tur falan oynayalım çünkü yedi dakika falan olmuş.
Ha.
Ben kazandım. İşte bu. Şimdi biz yeni oyunu başlatıp geliyoruz arkadaşlar.
Ben, ben, ben.
Hah. Başladık arkadaşlar tekrardan. Şimdi bu sefer üç tur yapacağız.
Evet.
Sen seç.
Şunu da seç.
Hmm, bak bu oyun gerçekten çok güzel. Ama bir dakika dur.
Hayır.
Ne seçeyim? Ne seçeyim? Um, ne seçeyim? <laughs> Ne seçeyim? Um, son karar bu.
Ya.
<laughs>
Öf.
Oğlum o zaten zor bir şey değil yani.
Üç turluk yapacağız arkadaşlar.
Evet. <gasps> Bu oyun mu gerçekten? Neyse tamam sen seç.
Ben seçtim aşkım.
Oh.
Detekte gidiyormuş tövbe.
Tövbe. Aslında bana tövbe. Bismillah. Oh.
Bismillah.
Oh, ben ezeceğim.
Oh.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Oo, bir dakika.
Bismillah.
Allah. Hislerimi kullanıyorum ve bu diyorum. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Ben basmak istemiyorum.
Bas kanka Allah. O zaman seninle ben basayım. Hoppa.
Sen kaybettin.
Yo bana ne.
Ben, sen bastın, ben basmadım ki.
<laughs> Kanka bana ne, kırmızı sensin sonuçta. <laughs>
Allah kahretmesin. Allah'ım canımı alsam da kurtulsam.
Ne oluyor? <laughs> Aha iki puan. <laughs> Ama kim dur.
Ya bu oyun benim.
Bence burada Bence burada elli tane vardır büyük ihtimalle. Ya da elli. elli beş olsun hatta dur. Hayır. elli, elli iki, elli üç olsun.
elli dört.
Bakalım bakalım.
<gasps> Ben kazandım. İşte bu be.
Ya elli bir yapacak. Ben elli yapacaktım Alenda.
Ne oluyor be?
Ben sana elli dört, sen elli üç yaptın diye ben de elli dört yaptım.
Ne yapabilirim kardeşim, yapsaydın. Aha bunu. Ben bunu seçmedim. Ha, ha sen mi seçtin ha?
Ben seçtim. Kanka ilk tabanını sağlamlaştır.
Terbiye yoksunu.
Sus lan.
<laughs> Aa bak tam yana yan yana koydum. Oo bak bak.
Aa bak ben de ortasına koydum.
Mesela benimkine bak. Aa çok kötü bir yere koydum ya. Çok kötü bir yere geldi.
Ben çok güzel bir yere koydum. <laughs>
Wasabi. <laughs>
What's up? <laughs>
Sonra yine wasabi. Aa düştü seninki.
Ama bir tanesi düşüyor.
Seninki düştü. Hadi be.
Sen.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şu aa! Ben böyle işe. <laughs> Dur. Bir dakika. Bir dakika. Son şeyi kurtarabilirim.
Seni var ya.
Aha kurtardım. Kurtardım. İşte bu be.
Kurtaramadım.
<laughs> Bakayım. yüz seksen dörtte yüz kırk bir. Çok iyi. Evet arkadaşlar, iki tur üst üste yine ben kazandığım için yani şu an kendimi güzel hissediyorum. Ve arkadaşlar video bu kadardı. Kanala abone olmayı, like etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.